Evet canlarım, ciğerlerim, ucubelerim. İrem Doruk'la kitap sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. Pijamalı kitap sohbetleri olsun hatta. Şimdi böyle beni çok darlayan bir konudan bahsedeceğim. Bundan daha önce burada bahsetmiş miydim, bahsetmemiş miydim hatırlamıyorum ama Instagram'da konuşmuştuk sanki. Ben şu anda hayatımdaki hiçbir şeye yetişemiyorum. <laughs> Tamam, öyle bir dönemdeyim yani. Ya da hani çok zar zor yetişiyorum ve hani bu hayatta yapmayı en çok sevdiğim şeylerden, en çok zevk aldığım şeylerden biri olan kitap okumayı da bayağı hani arka plana atmış durumdayım. Bu durum beni çok üzüyor, tamam mı? Çok darlıyor. Çünkü kitap okumak istiyorum. Sürekli kafamda işte şu kitabı okuyayım, şu kitaba da yükseleyim, şuna da şöyleyim, böyleyim diye hani bunlar dönüyor. Ve sosyal medya buna asla yardımcı olmuyor. Çünkü sosyal medyada sürekli benim merak ettiğim bir kitabı okuyan bir sürü insan var. Hani işte gerek arkadaşlarım olsun, gerek tanımadığım insanlar olsun burada, gerek işte yabancı içerik üreticileri olsun, gerek Türk olsun. Sürekli benim merak ettiğim bir şeyleri okuyorlar. Ve hani ben o kadar <laughs> şey yapmış durumdayım ki çünkü bir parçamda konfor kitaplarımı okumak istiyor. Yani zamanında okuyup belki birkaç kere okuyup çok sevdiğim ama böyle 4-5 senedir asla kapağını bile açmadığım kitapları okuyup aynı şeyleri hissedecek miyim? Şu anda neler göreceğim? Çünkü çoğunun genel anlamda kurgusunu unutmuş sayılırım yani. Hani bunları görmek, bunları yaşamak istiyorum ama bunu yapamıyorum asla. Çünkü sürekli ne zaman böyle okuduğum bir kitaba dönsem diyorum ki şu an zaman kaybediyorsun. Çünkü şu kitabı çok okumak istiyordum ve bu kitabı daha hiç okumadın. Ve bir yandan da sürekli tüketiyorum. Yani sürekli para harcıyorum. Sürekli yeni kitap alıyorum. Çünkü sürekli yeni bir şeyler çıkıyor. Yani yayın evleri de asla durmuyor ve hani insanlar sürekli of şu da çıkmadı, of şu da bu sene tamamlanmadı falan diye şikayet ediyor ya. Onlara böyle bir tane kürekle vurasım geliyor açıkçası. Çünkü hani şimdi o dönemi yaşayan bilir <laughs> arkadaşlar. Hani bu konuda öyle söyleyeceğim. O dönemi yaşayan bilir. Ama hani bundan bir 5-6 sene önce herhalde, yani çok fazla uzağa gitmemize gerek yok. Piyasada doğru düzgün kitap yoktu. Böyle her serinin devamı için aylarca yıllarca neredeyse beklemen gerekiyordu ne olursa olsun. Şimdi mesela yurt dışı ile aynı anda yayınlanan kitaplar var yani Türkiye'de. Bu bana çok garip geliyor. Hani ve bunları bence takdir etmeliyiz eleştirmek yerine. Ya da işte 2 gün gecikti diye sövmek yerine hani geldi diye <laughs> sevinmeliyiz gibime geliyor. Çünkü hani bu yoktu ve insanlar arka planda gerçekten çabalıyor. Bunu da görüyorum. Hani işte gerek birkaç arkadaşımdan olsun, gerek kendim de çabalıyorum <laughs> bazı şeyler için. O yüzden hani üzülüyorum da. Ama neyse, konu bu değildi. Bu konuya belki isterseniz daha sonra değiniriz. Bu videoya 5'ten fazla <laughs> yorum gelirse. Konu şu yani, ben kitap okumak istiyorum ve ben hiçbir şekilde istediğim kitapları okuyamıyorum. Bir de hani şey de beni çok darlamaya başladı. Mesela bir kitap çıkıyor, inanılmaz derecede overhype'lanıyor. Sonra inanılmaz derecede hani aşağılanıyor aynı kitap. Hani işte çok kötüydü, bunu mu abarttınız bilmem ne falan ve ben bunların hiçbirine ayak uyduramıyorum. Çünkü ne çıkarken onu okuyorum ne işte yerle bir edilirken o kitabı okumuş oluyorum. Yani işte o geçen bir tane video yaptım. Çok popüler olan bir kitap. Yani okumayan bir babam kalmıştır. Onu bile ben yeni okudum. Kendi fikrimi oluşturabildiğimi de hissetmiyorum bu popüler kitaplarla ilgili. Çünkü herkes çok fazla konuşuyor.
Ve hani ben o tarafa bu tarafa dağılıyorum. Her gördüğüm yerden bir fikir kapıyorum. Ya evet, aslında bu doğru diyorum. Mesela kitapla ilgili hiçbir fikrim yok. Bir işte bir şey paylaşmıştı. Ya şu çok hani yüzeysel geçmişti bence. Ya evet de çok yüzeysel geçmiş gerçekten, böyle hissediyorum. Biri diyor ki şu konu çok derin işlenmiş. Oha, çok iyi, çok derin işlenmiş. Hemen okumam lazım diyorum falan. Hani sürekli aklım allak bullak oldu yani. Bunu bir tek ben mi yaşıyorum? Siz de yaşıyor musunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Ya da bu hani çalışmakla gelen otomatik bir şey mi? Çünkü hani artık yetişkiniz falan ya. Yani artık no longer 23 yani. O yüzden bununla mı geliyor acaba bu? Bilmiyorum. Öyle.